Herkese merhabalar. Roma'nın en sevdiğim ve en kendine has mahallelerinden bir tanesi olan Garbatella'dayım. Garbatella'nın hikayesi 1920'lerde başlıyor ama bugünkü kimliğine 1930'larda kavuşuyor diyebiliriz. Çünkü o yıllarda Mussolini'nin İtalya'ya hakim olduğu yıllarda onun isteği üzerine işçi aileleri buraya yerleştiriliyorlar. Ve dolayısıyla mimaride 2-3 katı geçmeyecek, pastel renklerin hakim olduğu, bahçeli, yeşilin bol olduğu bir model hayata geçiriliyor. Ve nitekim de ilham kaynağı olarak İngiltere'nin bahçe kent modelini kullanıyorlar. Ve bugün de hala etrafında gördüğünüz gibi mimari aynen bu şekilde, hatta buranın belki bir sayfiye yeri olduğunu düşünebilirsiniz. Ama burası aslında bu anlamda aldatıcı bir mahalle çünkü şehir merkezinden yalnızca ve yalnızca 15 dakika uzaklıktayız. Ama evet, gerçekten çok huzurlu, çok sakin mahallelerden bir tanesi ve anlatacak aynı zamanda çok ciddi hikayeleri olan bir mahalle burası. Çünkü İtalya'daki direnişe, özellikle Roma'daki direnişe ciddi bir katkı göstermiş yerlerden bir tanesi. Nitekim 2. Dünya Savaşı'nda bombalanan mahallelerden biri yine burası.